Öğrenciler herkesin dikkatine. Gerçekler mağarasına gidiyoruz. Yaşasın, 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 yaşasın. Yaşasın, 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 yaşasın. Aşkım hadi gidelim. Bırak beni Elizabeth. Çocuklar hava çok güneşli. Hadi mağaraya girelim. Tamam hocam. Ah bu güneş. Ah, güneşi görmemem gerekiyor. Hocam hemen girmeliyiz. Çocuklar. Esestirmeler yapıyor. Vampir insan Alistair sen bana. Frankie sen de Spencer. Hayır. Ben senin aşkın falan değilim. Yani. Çocuklar herkes gruplarına gerçekleri söyleyecek. Tamam hocam. Ah. Tatlım sen bir şey söyleyeceğim. Biliyorsun ki ben bir tavşana dönüşebiliyorum ve dönüştüğümde çok kötü bir tavşana dönüşmüş oluyorum. Benim de sana bir şey söylemem gerekiyor. Ben seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çocuklar unutmayın, bura gerçekler mağarası. Gerçekten gerçekleri söylüyorsunuz şu an. Yaşasın.